Tarzınıza güneş gibi doğan, gardırobunuzda yenilikler açan Doya Doya Moda'da haftanın ve yılın son final günündeyiz. Geride kalan dört gün boyunca kıyasıya bir şıklık yarışına giren yedi yarışmacımız için büyük gün geldi çattı. Kızlarımızdan biri kolyeye uzanırken bir diğeri yarışmaya veda edecek.
iki bin yirmi iki yılının son kolyesini nasıl ki yüzüncü bölümde boynuma taktıysam bugün de boynuma takacağım.
Bu hafta herkes benim eleneceğimden bahsetti. Ama yine söylüyorum, bu hafta Aleyna iki gün boyunca konsept dışı, iki gün boyunca düşük puan aldı ve ona rağmen hiç utanmadan kolyeye yakıştırmış. Ben bu kadarını görmedim yani.
Biz şimdi sözü fazla uzatmadan merakla beklenen haftanın final gününe başlıyoruz. Günaydın hanımlar.
Günaydın.
Yepyeni bir yıla hazır mısınız?
Evet.
Son bir gün kaldı dış sesçim.
Hadi gerçekten.
Gerçekten.
Yani boş
Gördün mü? Neşe saçtı hepsinin göz,
Ay gerçekten bıktım bu kızın çenesinden.
O zaman senin için yeni yıla güzel bir dilekle girelim. Eda olmadan çenesi.
Koskoca yeni yıldan tek dileğinizin bir tek bu olması yazık sizin hayal dünyanıza. Benim susmammış. Bu kadar küçük dünyanız var demek ki.
iki bin yirmi ikinin son konseptini açıklamak ister misiniz?
Yılbaşı partisi diyorum.
Yılbaşı partisine gidiyorum konsepti için neredeyiz?
Pendik.
İki saatlik alışveriş süreniz boyunca arkadaşlarınıza da yılbaşı hediyesi alacağınızı unutmadınız değil mi? Herkes kurada çektiği kişiden memnun mu?
Evet, gayet memnunum.
Yılbaşı partisine gidiyorum konsepti için alışveriş bütçeniz ise tam olarak bin yüz lira.
Olsun, çok güzel.
Herkes hazır olduğuna göre Pendik'teki iki saatlik alışveriş süreniz başlıyor.
Günaydın dış ses, günaydın sevgili izleyenler ve günaydın siz değerli çocuklar. Bugün çok güzel bir gün çünkü senenin son gününe gelmiş bulunmaktayız. Saatler kaldı, yirmi dört saat sonra hemen hemen yeni yıla gireceğiz. Heyecanlıyız, yeni yılın hepimiz için güzel geçmesi dileğiyle deyip alışverişimize başlayalım. Detayları da alışverişte konuşuruz. Neredeyiz? Pendik'teyiz. Ben nereye gidiyorum? Ben yarışmacımız Aslı ile beraber biz yılbaşı partisine gidiyoruz. Benim sevgilim de geliyor. Benim sevgilimin erkek arkadaşı da geliyor. Onu da onunla tanıştıracağız. Ben biliyorsun bu işleri çok severim dış sesçim.
Başlayalım mı artık?
Alışverişe çıkalım artık.
Günaydın Melike.
Günaydın dış ses.
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun?
Ben bugün ablam ve kardeşlerim, kuzenlerim hatta toplu bir şekilde çok ünlü bir D J'in partisine gidiyoruz.
Yeni yılda neredesin peki?
Yurt dışındayım tabii ki. Hatta nerede? Barcelona'da olayım.
Hazırsan alışverişe başlayalım mı?
Hazırım, hadi başlayalım.
Günaydın dış ses. Ben bugün Madrid'de Puerto de Sol'de çok lüks bir otelde yılbaşı partisine gidiyorum.
İlk önce nereye gidiyoruz?
Hemen terziye gidelim.
Günaydın Aleyna.
Dış ses, günaydın, günaydın, hoş geldin. Hep yükseklerde olduğum için bugün de şöyle yükseklerden açılışı açmak istedim. Her zaman zirvedeyim ve kızlara diyorum ki sesiniz gelmiyor.
Bugünün konseptinde nereye gideceğine karar verdin mi?
Bugünkü konseptim Londra'da bir arkadaşımın evinde erkek arkadaşımla birlikte partiye katılıyorum.
Alışverişe nereden başlıyoruz peki?
Dış ses, önce Gülşen ablaya gitmek istiyorum. Geçen hafta yaşadığım sıkıntıyı yaşamak istemiyorum ve uçarak gidiyorum. Koş!
Günaydın Hülya. Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun?
Kıbrıs'tayım. Kıbrıs'ta bir otelin balo salonunda gerçekleşecek yılbaşı partisine katılıyorum dış ses.
Alışverişe başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Günaydın Su. Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun?
Ben Tokyo'ya gidiyorum.
Nasıl bir kombin var peki aklında?
Tokyo'da bir partiye nasıl gidilir? Ona göre giyineceğim.
Başlayalım mı?
Hadi go.
Günaydın Aslı.
Günaydın dış ses.
Sen nereye gidiyorsun bugünün konseptinde?
Ben şimdi tarihi bir sarnıca gidiyorum. Eşli partiymiş ama benim eşim olmadığı için Eda'nın erkek arkadaşının yanında bir arkadaşı geliyor dış ses.
Alışverişe hazır mısın peki?
Evet hazırım dış ses. Hadi güle güle.
Yılbaşı partisine gidiyorum konsepti için kızlarımız Pendik sokaklarına karışırken Melike soluğu kumaşçıda alıyor. Aradığın kumaşı buldun mu Melike?
Şu an o kadar heyecanlandım ki dış ses. Asla bulabileceğimi düşünmüyordum ve buldum. Şöyle göstermek istiyorum. Rugan parlak deri kumaş buldum. Bu kumaştan çok güzel bir elbise yaptıracağım. Fakat sadece elbiseyle bitmeyecek. Bunu aksesuarlarla inanılmaz güçlendirmeyi planlıyorum. Buradan çıkıp terzi ablaya ölçülerimi vermeye hazırım. Bunun da fiyatı
dört yüz onun sana üç yüz elli lira.
İndirimini de aldım. Gayet uygun fiyatı var. iki metre kumaşı üç yüz elli lira ödeyip buradan çıkabiliriz artık.
Sen ödemeni yaparken biz de diğer kızlarımızın yanına gidiyoruz. Yılbaşı partisine gidiyorum konseptinde Eda ilk kombinini denemiş bile.
Saten bir elbise, kelebek model ve bunu taşlı tuşlu takılarla, taşlı tuşlu çantalarla, taşlı tuşlu ayakkabılarla tabii ki kombinlerim. Saçımı da şöyle bir dağınık topuz yaparım dış ses.
Fiyatı ne kadarmış bu elbisenin?
bin beş yüz T L dış sesçim.
Deneyecek başka bir kombinin var mı peki?
Var dış sesçim.
Yeni bir kombinle bekliyoruz o halde seni. Biz de bu arada Yağmur'un seçtiği kumaşı inceliyoruz.
Bu kumaşı sevdim ki asla tercih etmem normalde ama parıl parıl.
Alıyor muyuz peki?
Hemen kumaşlarımı alıyoruz.
Yağmur seçtiği kumaşlar için toplamda üç yüz seksen lira ödeyerek terziye doğru yola çıkıyor. Biz de Aleyna'nın yanında alıyoruz soluğu.
Gülşen abla, ben kumaşlarımı alıp geleceğim. Güzel bir elbise diktireceğim. Zaten çok basit olduğu için ben senin hemen yapacağına inanıyorum. O zaman da ses ne yapalım biliyor musun? Biz gidelim kumaşları alalım, tekrar gelelim Gülşen ablaya. Gidiyorum, geliyorum. Bay bay.
Aleyna kumaşçıya doğru giderken biz de Hülya'nın yanına ışınlanıyoruz. Yılbaşı partisine lame şıklığında mı katılıyorsun yoksa?
Lame şıklığındayız ama yeni yılda partiye gidiyoruz lame şıklığıyla. Zaten böyle ışıl ışıl olmak istiyorum. Taşlı, göz alıcı bir şeyler giymek istiyorum. Bu elbise de gördüğün gibi güzel parıl parıl parlıyor ama otuz sekiz beden bana birazcık büyük geldi. Şu an kendimi zor tutuyorum tabii ki içerisinde. Eğer alırsam bir tadilata gidecek.
Başka bir kombinin var mı bu mağazada?
Başka kombinim var evet ama bir mağaza daha var. Oraya da bir göz atmak istiyorum. Bu elbise kesinlikle aklımda olacak. Bir de orada bir tane kıyafet deneyelim, sonra karar verelim dış ses.
Hülya yeni bir kombin denerken biz de Su'nun yanında alıyoruz soluğu. Denediğin elbisenin fiyatını öğrenebilir miyiz?
iki bin yedi yüz T L.
Bu elbisenin daha önce de giyildiğini biliyorsun değil mi?
Evet, ben bu elbisenin daha önce giyildiğini öğrendim az önce. Ama ben bu elbiseyi bambaşka kombinleyeceğim için ve ben taşıdığım için elbiseyi jürinin fark edeceğini bile düşünmüyorum.
Bu arada sana bir sorum var. Yağmur'la yaşadığınız problemde Hülya'nın Yağmur'un yanında olmasını nasıl değerlendiriyorsun?
Kendi hayatında avukatlık yap- yaptığını düşünmeye başlamıştım ben de artık. Bu konuya açıklık getirelim. Benim bomba gibi geldiğimin farkında diye düşünüyorum ve bundan biraz korktuğunu düşünüyorum. Hiç önemli değil. Korkmaya devam etsinler çünkü daha çok korkutacağım.
Savunmak istediğim insanları çok iyi savunurum. Korumam altına almak istersem alırım. Öyle düşündüysen öyle olsun Sucum. Korumaya devam edeceğim, savunmaya devam edeceğim. Eğer Yağmur haklıysa, eğer haklı olan sen olsaydın emin ol seni savunurdum ama sen haksızdın.
Aklında başka bir kombin var mı peki?
Var dış ses. Kabinde görüşelim.
Su yeni bir kombin denerken Melike de soluğu terzide alıyor. Nasıl bir kombin diktirmeyi düşünüyorsun Melike?
Şöyle deri bir kumaş aldım.
Evet, harika.
Evet, çok güzel.
Likralı, çok güzel.
Strapless deri bir elbise istiyorum. Ama aynı zamanda parçalarından deri yine çorap çizme gibi görüntüsü verecek bir şey istiyorum.
Ne kadar ödeme yapacaksın peki?
Tek fiyat dört yüz kırk, tamam mı?
Tamam, bütçemize de uyuyor zaten.
Aleyna'ya yılbaşı hediyesi alacağını unutmadın değil mi?
Kafamda bir şey var. E, Aleyna ile benim aynı dövmelerimiz var. Var. O da filleri çok seviyor. Ben de aynı şekilde. Film motifinden bir şeyler bakmayı planlıyorum.